Sevgili izleyenler, yoğun ilgiyle karşılanan Tatvan Turistik Treni işte ekranlarınızda. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun da katılımıyla ikinci seferine uğurlandı. Ve Beyaz Haber ekibi de bu yeni rotanın heyecanına ortak olmaya çalıştı.
Şimdi birazdan buradan trenimizi uğurlayacağız ve yarın akşam saatlerinde muhtemelen saat 7 gibi de inşallah Tatvan'a ulaşmış olacak.
Heyecanlıyım yani. Bakalım bizi neler bekliyor.
Bölge turizminin gelişmesine katkı sağlayacak olan turistik Tatvan treni ikinci seferini gerçekleştirmek üzere yola çıktı.
Trenlerimiz sadece bir seyahat aracı değil, aynı zamanda sanatçılarımızın, doğa severlerin katıldığı ve artık tatillerin planlandığı rotalar haline gelmiş durumda. Trenimiz gidiş istikametinde Elazığ'da, dönüş istikametinde de Sivas'ta mola vererek oralardaki turistik ve ticari destinasyonlara da katkı sağlayacak.
8 yataklı ve 1 yemekli vagondan oluşan trenin Ankara'dan başlayan yolculuğu tamı tamına 28 saat sürecek.
1262 kilometrelik bir güzergah konuşuyoruz. İnşallah bu güzergahta 28 saatlik sürecek bir yolculuktan bahsediyoruz.
Kültürü merak ediyordum ve Doğu Ekspresi tarzı bir şey zaten bakıyordum hep. Bu tren de güzel olacak bizim için.
Görmeye gidiyorum orayı, çevreyi, tarihini incelemeye gidiyorum.
Bölge kültürünü ve tarihini keşfetmek için yola çıkan tren Sivas ve Elazığ'da 3'er saatlik molalar verecek ve böylelikle bölge ekonomisine katkı sağlayacak.
Biraz daha farklı tren. Bilmiyorum, daha farklı gelecek ya. Farklı bir şekilde gitmiş olacağım. Ayrıca ben zaten tren yolculuklarını çok seviyorum.
Doğu bölgesine ilk seferim olacak bu trenle. Heyecanlıyım yani. Bakalım bizi neler bekliyor.
7/24 manzara görüyor olmak çok hoş bir şey.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu uğurlama töreninde tren tutkunlarına yeni müjdeler de verdi.
Önümüzdeki süreçte Konya-Adana arasındaki bir Toroslar Ekspresi'ni, yine Zonguldak-Karabük arasında muhtemelen bir Karadeniz Ekspresi'ni, Pamukkale ile ilgili muhtemelen bir planlama yapacağız. Ege Ekspresi'ni, Göller Ekspresi'ni, Kurtalan bölgesine belki bu anlamda bir düzenlemeyle yerli ve yabancı misafirlerimizin bu anlamdaki rotalarını da zenginleştireceğiz.